Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Uzun zaman sonra beraberiz. Bu arada setlerimiz başladı. Ee, biliyorsunuz ki iki tane çok güzel, çok e, gurur duyacağınız bölümler çekiyoruz. Çok eğlenceli gidiyor. E, yoğunluk devam ediyor. Bugün e, repo günümüz. O yüzden bugün size bir video çekmek istedim. Bu arada L G S sonuçları açıklandı. YouTube'dan ve Instagram'dan çok fazla merak etmişsiniz L G S sonucu ne diye. Yani öncelikle L G S benim umduğum gibi geçmedi. Yani benim beklediğimden daha zor çıktı sınav. Ama yine de çok da kötü değildi açıkçası. Sonucum da çok kötü değil. Ama biliyorum ki siz benim direkt sonucumu merak ediyorsunuz ve bence bunda da saklanacak bir şey yok. L G S sonucum dört yüz on yedi arkadaşlar. Şuraya da koyuyorum. Yüzdelik dilimim üç buçuk arkadaşlar. Yani benim hedefim daha yüksekti tabii. Ama bu tempoya göre, bu çalışmaya göre bence iyi bir sonuç. Okullarla ilgili araştırmalarımız devam ediyor. Ailem görüşüyor okullarla. Ee, kendi okulumdaki bursum arttı. Ee, orası da olabilir. Bakacağız. Bu arada e, biraz iki özel bölüm hakkında konuşalım. Aksiyonu bol ve gerçekten çok gurur verici iki tane çok güzel özel bölüm geliyor. Ben hepinizin beğeneceğini düşünüyorum. Ee, umarım siz de çok beğenirsiniz.
Ege sen neler yapıyorsun?
Ben, benim de bugün repom.
Yoksa sen de mi setlerdesin?
Evet.
Biraz bahsedecek misin bize setinden?
Hayır. Sürpriz olsun.
Sürpriz. Ama set nasıl?
Evet.
Oyunculuğu sevdin mi? Nasıl gidiyor? Ondan bahset biraz.
Oyunculuğu sevdim. İleride oyuncu olmayı düşünüyorum. Yani biraz
Eğlenceli mi set?
çok eğlenceli.
Abinin setine gittiğinde sıkılıyordun beklemekten.
Ve oynamak başka, izlemek başka.
Öyle mi? Hadi bakalım, çok merakla bekliyoruz sonucu.
Ege'de oyunculuk deneyimine başladı. Yani evde senaryo çalışıyoruz. Ona bazı taktikler veriyorum. Ezber yapıyoruz. Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Ee, inanıyorum ki çok güzel bir proje çıkacak. Bakalım göreceğiz. Ben. Evet, bugün tatil günümüz. Ailedeki herkes izinli. Ee, deniz kenarına geldik, bir sahile geldik temiz hava alabilmek için. Top oynayacağız Ege'yle.
Evet.
Yeşilliklerde gezeceğiz, kayalıklarda gezeceğiz. Bence güzel bir gün olacak. Sizin için de bir şeyler çekmeye çalışacağım.
Çalışacağız. Çok eğlenceli.
Sevsene Ege.
Ayı mı? Neyse tatlı gibi.
Çok tatlı gözüküyor aslında.
Ege onu taşı.
O, o doksan beş kilodur ama.
Ver bana.
Senin kulakların nerede? Ha burada. Abi gelsene. Dana gibi ama çok tatlı.
Al bakalım.
Hı. Bak susamış.
Oh, dana ayağa kalktı. Tamam benim. Tamam benim. Ha su geliyor. Dostum. Dostum.
Öyle olmaz ama biraz yaklaşman lazım. O zor olur biraz. Yapıyorsun ama ı-ı, yetişmez.
Ege sen ortada topu almaya çalışıyor.
Yo, ikinize karşı ben tekim. Hadi.
Ya baba.
Abi tut. Abi. Baba. Karagöz'e sesi burada dövüş. Boksi. Aldım topu.
Ver.
Abi. Abi gel.
At Ege. At. At Ege.
Ay. Abi. Abi. Oraya geç. Lan. Ay, dur. Aldım. Aldım abi.
Anam! Anam!
Can, bu nasıl bir maç?
Heh.
Bu nasıl bir maç?
Çok adaletli maç, hiç faul yok. Şimdi bir ses kaydı için dizimizin müziklerini yapan Özgür abinin yanına stüdyoya gideceğim. Belki orada da biraz sizin için video çekerim. Orada görüşürüz.
bir iki üç değil. bir iki üç dört. Bu parçada ilk başta bak kaç yazıyor? dört yazıyor. O zaman dörde kadar say.
yirmi beş yapalım.
dörde kadar say. yirmi beş de yaparız bu arada ama onlar çok karışık oluyor. Hani bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç dört beş, bir iki üç dört, bir iki üç dört beş falan gibi yapıyorsun. Toplamı yirmi oluyor. Çok karışık. Gerek yok. Şimdi dörde kadar sayıyoruz. Bir daha. Aynı parçayı çalacağız. O parçanın provasını yapıyoruz bu arada, tamam mı? Tekrar tekrar çalacağız. İçinden bir tane güzelini seçeceğiz sonra.
Evet, yarım saatte buradayız demek ki.
dört. iki. Süpersin ya bu arada. <laughs> Yeah! Budur kanka.
Küçüklüğümden beri annem bir enstrüman çalmamı çok isterdi. Yani benim çok ilgi odam değildi enstrüman çalmak ama yani şu andan itibaren gerçekten başka bir şey olduğunu anladım. Hatta piyano dersi bile almayı düşünüyorum. Ee, buradan da Özgür abiye bakış açımı değiştirdiği için teşekkür ediyorum ve selamlar yolluyorum. Elimden geldiğince bir repo günümü sizinle paylaşmaya çalıştım ve bana diyorlar ki e, videolarında like istemelisin falan ama ben diyorum ki benim takipçilerim tabii ki de beni yalnız bırakmaz. O yüzden siz bilirsiniz. Ne diyorum ben? Ama ben dedim ki benim takipçilerim beni yalnız bırakmaz, beni haksız çıkarmayacağınızdan eminim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.